Yere ineceğim, toprağa düşeceğim zaten. Çek ayağını gazdan.
Çektim.
Çek ayağını gazdan gerizekalı.
Çektim. Çektim ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ağzımda simit var. Vlog çekeceğim, tamam mı? Babam beni araba sürmeye çıkaracak. Pazar günü direksiyon sınavım var diye. Şimdi gidiyoruz. Saçlarım da yağlı. Çünkü sular kesikti. Bir türlü kafamı yıkayamadım. Ay utanıyorum. Utanmayacağım arkadaşlar. Babam burada. Ay <laughs> çok şükür. Ama ne yapayım, yeni uyanmıştım. Arkadaşlar şimdi gitmeden önce kahvaltı edeceğiz. Poğaça fırça aldım. Ay tipim de çok kötü ya. Saçım çok yağlı. Eve işte yetişebilirsem kaç gibi geliriz? Saçımı yıkayayım bari. Sular gelmiş. Arkadaşlar pardon. Sular gelmiş. Bari eve gidince saçımı yıkayayım. Pis pis pasaklı pasaklı gezmeyelim. Değil mi baba? Ya arkadaşlar ben bir kahvaltı edeyim geliyorum. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Koltuğu ayarlayayım. Şimdi babam nasıl sürdüğümü görsün. Ayağım gidiyor, tamam. Arkadaşlar ben nasıl öğrendim öyle yapıyorum. Şimdi ben kemer takıyorum. Daha kadar professional değilim. Ondan sonra frenimi çekeyim mi bilemiyorum.
Ben bilmiyorum nasıl öğrendiysen öyle yapacağım. Ben bakacağım nasıl.
Vitesi geri alacağım. Ayağım frende. Bunu indireceğiz. Sonra çalışıyor.
Araba çalışıyor zaten.
O zaman sinyal veriyoruz.
Direkt araba.
Gidiyoruz işte arkadaşlar.
Tam hareket ettik ya.
Wow, demek çok çete arkanda.
Güzel gidiyorum değil mi?
Çok güzel. Aferin. Tamam devam et.
Ha, ay horoza çarpacağım.
Bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz, sen devam et.
Ara gaz da veriyorum, vereyim mi?
Sen devam eder misin? Normal kullanır mısın?
Tamam tamam.
Fantezi yapmadan git.
Tamam.
At 3'e.
Üçe mi?
Evet.
Tamam.
Sakin ol. Direkt ileri al.
Aldım.
Tamam. Sakin. Çek ayağını gazdan. Çek ayağını gazdan.
Çektim.
Çek ayağını gazdan gerizekalı.
Çektim. Çektim ya.
Kaza yaptı, farkındasın değil mi?
Ben sıçtım. Hayatımın ta orta yerine sıçtım.
Bir şey olmuş mudur?
Arabayı vurdun.
Bir yerine bir şey olmuş mudur arabanın? Vurmadı ama 3'ü almaya alışkın değilim. 3'ü daha tam bilmiyorum.
Şeyma yürü.
Tamam tamam yürü.
2.
Ben 2'yi alacağım.
Çek şuraya kenara arabayı.
Tamam tamam.
Çek gerizekalı. Nasıl vurdun bilmiyorum ya. Al boş arabayı.
Ay.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bir şey olmuş mu? Ne olmuş?
Ağzına sıçmışsın araba.
Hii! Gerçekten mi?
Yürü Şeyma. Yavaşça yürü.
Çok mu?
Tam yok bir şey, yürü, fazla yok. Sakince.
3'e 3 aldım bunu. 3'e.
Sakince yürü babacığım.
Tamam baba.
Sakince. Sen sınava girecekmiş gibi.
Tamam.
Sen böyle sınava mı gireceksin?
Evet.
Tamam, sakin ol. Sinyalini verdin. At ikiye. Arabayı hareket ettirdim.
Tamam, biraz hareket etsin atacağım. Şuraya geçeyim kimseyi.
Tam derman derken fark ettim, yolu uzun aşkın, benim gözüm ama yaşlı.
Azıcık gaz ver.
Gülesim geliyor.
Gülmeden düzgünce kullan.
Tamam.
Sınavda rahat et.
Tamam.
Gazdan çek bir şey yapma.
Hı.
Bir seviyede git. Tamam mı? Arabayı yürüt.
Hı.
Aynı kilometre hızında tutmaya çalış. Heh, bak mesela böyle git. Aynalarını kontrol ediyor musun? Hayır.
Diyorum.
Ha, ediyorsun. Aynaya bakarken niye arabayı kaçırıyorsun ki acaba?
Kaçırmıyorum ki.
Kaçıyor.
Yollar ne böyle ya? Belediye nerede bu belediye? Arada sağımı solumu karıştırıyorum ya. O sıkıntı olur mu?
Hiç şaşırmadım.
<laughs>
Park edebiliyor musun?
Evet.
Durağın oraya park et arabayı.
Tamam.
A few moments later.
Yok.
Niye yaklaşıyorsun? Ben onu çok merak ediyorum şu anda.
Nereye, nasıl park edeceğim? Böyle gelmeyecek miyim? Sonra böyle kıracağım işte.
Şeyma şuraya düzgünce park eder misin?
O
Tamam tamam, bas frene. Tak bire. Al hafiften ileri gidelim.
sadece 3'e hiç almadım çünkü. Bir 2'de gidiyoruz onun için. Onun dışında güzel, güzel mi baba?
Güzel.
Geleceğin şoförleri.
Yere ineceğim, toprağa öpeceğim zaten.
<laughs>
At 3'e.
Yalın ayak dikenlere, taşlara basa basa yürüdüm.
Üzerine misin? Arabayı da atlatırsın.
Ben bu işi kaptım abi. Sınavı da şimdi tekte geçeceğim. Göreceksiniz. Eve geldim. Apartmandayım. Ay, kaza yaptım ama. Bir dakika, bunu evde detaylı konuşacağız. Saçlarımı yıkadım. Kuruttum, düzleştirdim. Saat 12 çeyrek geçiyor. Biraz da bugün yaptığım kaza hakkında konuşabilir miyiz? Bir dakika.
Yani arkadaşlar ben bilerek kaza yapmadım. Sadece dikkatim dağıldı. Neden dikkatim dağıldı? Hemen onu da söyleyeyim. Vitesi 3'e takmaya alışık değilim. Tamam mı? Normalde ben hep 2'de kullanıyorum. Böyle telaş yaptım. Araba çok hızlı gitmeye başladı ya, kontrolü kaybettim sandım. Ama kontrolü kaybetmemiştim yani. Kontrolü kaybettim sanınca da araba gitti, kaldırıma çarptı. Zaten gördünüz. Turkcell beni arayıp duruyor. Turkcell artık beni arama. Benim evden çıkmam lazım arkadaşlar. Ben geç kaldım. Bir dakika. Şimdi ben neden geç kaldım? Ne yapacaktım? Ne yapmayı unuttum. Ehliyet kursuna gitmem lazım. Alpay'a gitmem lazım. Oradan şey alacağım. Belge bir şey almam gerekiyormuş. Bir de 2000 lira yatıracağım onlara. Özel dersin parası. Of. Saat 5'e kadar gitmem gerekiyormuş. Şu an saat 12:20 geçiyor. Benim mesela 12.30'da başlıyor. Benim oraya gitmem 10-15 dakika sürüyor. Ben bir yarım saat falan geç kaldım ve hala konuşuyorum. Neyse gidelim. Evet arkadaşlar. Yine buradan iniyoruz. Bir şey daha diyecektim. Aa, dudağıma bir şey sürmeyi unuttum.